Günaydın. Merhaba gençler. Merhaba arkadaşlar. Anam burada ya ben malım, cidden geri zekalıyım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karakterimi öğrenmeye çalışacağız. Ben 17 yıldır bunu öğrenemedim ama böyle testler falan varmış. Google'dan yapıyoruz. Karakterimiz neymiş ortaya çıkacakmış. Bakalım ne çıkacağım. Bu arada arkadaşlar kulağımı deldirdim. Heh. Karakterim ne? Bu olmaz ya. Bir ismi vardı bunların. Tamam. Hadi açıyoruz. Kampanyacı kişilik. Hangi siteden yapabileceğimi öğrenmem lazım. 16 personalities. Yani dünya üzerindeki her insan bu 16 kişilikten biriymiş arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırtıcı. Çiftler. Becerikli, maceracı, girişimci, eğlendirici. Ben bunların hepsiyim bu arada. Bunun 16'sının bir arada olduğu bir şey varsa benimdir büyük ihtimalle. Savunucu, arabulucu. Arkadaşlar resmen beni anlatıyor bu. Gerçekten çok güzel bunlar. Gülmek için her zaman bir sebep bulabilen, coşkulu, yaratıcı ve sosyal özgür ruhlarmış arkadaşlar. Ve sanırsam bu çıkan şeyi biyografimize yazmak zorundaymışız arkadaşlar. Bakalım. Ücretsiz kişilik testi. Aha başlıyor mu lan direkt? Bu kadar mı? Cidden bu kadar soruyla mı beni şey yapacak? Kendinizi başka kişilere tanıtmayı zor buluyorsunuz. Ha, burada derecesi var şimdi. Aa, bir dakika lan lan! E-postanıza mümkün olduğu kadar çabuk yanıt vermeye çalışıyor ve dağınık bir gelen kutusunu tahmin Hiçbir e-postama bakmıyorum yani iş adamı mıyım ben? Genellikle konuşmaları başlatan taraf siz değilsiniz. Yanlış, benim. Abi insanlar cidden geri zekalı ya. Kendinizi diğer insanlardan üstün hissediyorsunuz. Yani bir zahmet. Genellikle yüksek motivasyona sahip, %100 doğru bu. İnsanlar siz <laughs> Hayır, nadiren değil. Genellikle üzebilir.
Aman aman bırakırsan.
Seyahat planlarınız genellikle iyi. Ben seyahat planı yapmıyorum. Reddet. Çoğunlukla başkalarına imreniyorsunuz. Yani örnek aldığım insanlar var ama imrenmiyorum. Fantezilere ve fikirlere nadiren kapılıyorsunuz.
Sen benim kolum mu?
Hayalleriniz gerçek dünyaya ve içindeki olaylara odaklanma eğiliminde. Öyle. Yani Türkiye şartlarında öyle maalesef. Kıyafet giyme ve rol oynama etkinlikleri içeren sosyal etkinliklere gitmekten zevk alıyorsunuz. Ya arkadaşlar, yemin ediyorum var ya, korona dönemi hayatımızı kararttı ya. Hiçbir şey yapamadık. Hayatımın en güzel dönemini evde geçirdim 1,5 yıl boyunca. Çok üzgünüm. Sizin adınıza da üzgünüm. Gitmekten zevk almıyorum çünkü gidemiyorum maalesef. Detaylı bir plan oluşturmak için vakit harcamak yerine doğaçlama yapmayı tercih. Doğaçlama evet. Doğaçlama olan her şey evet. Doğru.
Nispeten ketum. Ketum ne lan? Ketum şey değil miydi? Diyet yapanların kullandığı bir şey. Sır saklamasını bilen sır sakla. Bir dakika lan, ketum tohumu diye bir şey yok muydu? Önemli kararlar verirken mantık genellikle kalpten daha önemli. Kesinlikle. Eğer arkadaşınız bir şey hakkında üzgünse sorunu çözmek için yöntemler önermek yerine duygusal destek sunmanız daha muhtemel. Arkadaşım mesela sevgilisinden ayrıldı. Ne derim? Ne derim?
Kardeşim zaten seni hak etmiyordu. Sen çok daha iyilere layıksın.
Derim. %70'imizi hallettik arkadaşlar. Karakterimi öğrenmeme sadece %30'luk bir kısım kaldı. Gerçeklerle desteklensin veya desteklenmesin. Herkesin görüşlerine saygı duyulması gerektiğini düşün. Evet doğru bu bence. Millet birbirlerinin fikirlerine saygı duymayı bilmiyor hiç. O yani onun fikri, senin fikrin senin fikrin. Bu kadar. Eşyalarını sık sık yanlış. Ben eşyalarımı hiçbir yere koymuyorum. Dağınık direkt, yanlış bu. Genellikle birçok kişi önünde konuşurken rahat olmakta zorluk çekiyorsun. Ya nasıl bir ortam olduğuna bağlı mesela. 50 tane yaşıtım insan olsun etrafımda. Benim kafamda çok rahat konuşurum onların önünde. Ama ciddi bir ortamda biraz çekiniyorum. Ben buna biraz kabul edebilirim bunu. %90. Arkadaşlar son test. Bu testten sonra kişiliğim ortaya çıkıyor. Eğer oda doluysa duvarlara daha yakın duruyor ve Bu ne lan? Eğer oda doluysa duvarlara daha yakın duruyor ve ortada durmaktan kaçınıyorsunuz. Yani ortada durursam daha fazla sıkışırım çünkü. Her taraftan böyle olur. Ama kenarlarda durursam, hele köşede durursam iki köşe kapatacak beni. Daha az insan gelebilir. O yüzden kabul ederim yani. Her şey yapmaya yeterli zaman kalmayana kadar oyala. Abi! Doğru bu. Bayağı doğru. Güçlü olmak yerine başkaları tarafından sevilmenin daha ödüllendirici olduğuna inanıyorsunuz. Hayır. Çok saçma. Şimdi ben buna bastığımda çıkacağım arkadaşlar. Benim kişiliğim ortaya çıkacak buna bastıktan sonra. Çok heyecanlıyım şu an. Yes be girişimci. Dışa dönük. Ben %69. %61 araştırmacı bir insanım. Kesinlikle katılıyorum. Ay burada bir şey yazmış. Okuyalım mı bunu? Hayat ya bir gözü pek maceradır ya da hiçbir şey değildir. Girişimci kişilik tipleri kendi yakın çevreleri üzerinde her zaman bir etki bırakır. Ben. Kahkahalar atıp etraftakileri lafını esirgemeyen, gerçekçi bir espri yeteneği ile eğlendiren girişimci kişilikler ilginin merkezinde olmaya bayılırlar. Burada güzel bir söz gelmiş arkadaşlar. Hemen okuyalım şurayı. Bazen belirli kurumsal ortamlarda ve özellikle acil durumlarda olduğu gibi girişimcilerin anlık gözlemi, aksiyonu tam da gerekli olan şeydir. Diyor ki mesela bir ortamda Kerem gibi birisi olmazsa orada eğlence olmaz diyor. Tanıyor olabileceğim girişimciler yazmış. Eddie Murphy kim bu adam? Of, siyahi bir abi. Zaten siyahilere ilgim 10 kat daha fazla. Oha, bana benziyor lan. 60 yaşında şu anda. Brooklyn Nine-Nine'da oynamış. Pardon, orada doğmuş. Akademi ödülüne aday gösterilmiş arkadaşlar. Aday gösterilmiş. Yani alamamış ama. Ben bunu beğenmedim. Ödül alamamışsa. Ha. Jack Nicholson. Sen kimsin? Aa, şey değil mi bu? Adı neydi bu karakterin ya? Şöyle Can da yapıyordu bunu, Can Taş. Onu koyacağım Can'dan buraya isteyip. Evet arkadaşlar, sonucuma göre ESTPT çıktım. Ben bu sonucu Instagram biyografime yazmaya karar verdim. Çünkü yani beni sadece bu olayı anlayan, bu kadar kaliteli olan ve kişiliğimin onun kişiliğine uyan insanların takip etmesini istiyorum.
Evleneceksen gel.
Biyografi yapıştır. Arkadaşlar, çok iyi oldu. Bak, fotoğrafımı falan çekiyorlar, görüyor musunuz? Cidden kamera önünde olduğumu anlamış. Yoksa dinliyor mu beni? Ay, bu şeyler çok kötü ya, çok yağlı. Patates. Rulo yapıp patatesleri kızartıyorlar ya böyle yağın içine sokup. Onun, sizden önce 30 bin kişi daha yiyor patatesleri, biliyorsunuz değil mi? O yağda. Ernest Hemingway.
Hak ettiysem eyvallah.
Hemingway. Bir de son olarak bu abi, amcamıza da bakalım. Bence ölmüş olabilir. Oha, cidden ölmüş. 1961'de ölmüş. Bakalım kimmiş bu adam? Yazar. Yaşlı Adam ve Deniz. Oha, bunlar çok ünlü kitaplar değil mi? Orduya katılmak için başvurmuş ama sol gözündeki bozukluktan dolayı kabul edilmemiş orduya. Arkadaşlar, bu beyefendi beni çok etkiledi. Karakterimiz de aynıymış. Galiba o da savaşa alınmadığı için bu testi yapmış o zamanlarda. Vay be. Son olarak bir tane de kadın bakmak istiyorum. Gabriel Solis. Gabriel Solis. Bakalım kimmiş? Aa, bu kadın. Lan. Lan. Lan bu kadın. Bu kadın çok tanıdık geliyor bana ya. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve size test sonuçlarınızı falan yaparsanız yazın yoruma. Çok merak ediyorum sizi. O kadar merak ediyorum ki. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize
Ben Instagram'da bir tane çocuğu takip etmiştim. Bu çocuk işte benim bir tane arkadaşımla ortak arkadaşımmış. Direkt önüme geldi ama çocuk bayağı yakışıklı diye.
Hı.
Hiç tanımıyorum. Ben de takip ettim. Bu da story atmış. Ben zaten çocuğu beğendim. Tamam mı kanka yani? Hani çocuk yakışıklı bir çocuk.
Tamam kanka.
Tam da benim story atmış. Ben de storiesine kahkaha emojisi attım. Bu geldi bana yarım saat sonra yazdı ki kusura bakma benim sevgilim var. Bana ne? Oğlum bana ne? Ya bana ne? Benim işim sevgilinle değil ki seninle. Allah Allah.
Ah! <laughs>
Transit, still jump around, move fancy, and I still don't like shit fancy. I play for